Pasliga'da gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Akıncılar bin dört yüz elli üç, diğer tarafta ise Uncles F K vardı. Gerçekten güzel bir mücadele oldu abi. İlk yarı başa baş geçti. İkinci yarının son on dakikasında zaten maçı koparmasını bildiniz. Güzel bir galibiyet oldu sizin açınızdan. Neler söylemek istersen maç hakkında?
Öncelikle ben rakip takıma teşekkür ediyorum. Maçın başında ufak bir etkileşim olsa da sonuna kadar güzel centilmence bir maç geçti. Çok güzel maç oldu yani. Ben iki takıma tebrik ediyorum. Gerçekten ilk yarı çok çekişmeliydi. İkinci yarı da gene çekişmeliydi. Biz sadece bulduğumuzu, yakaladığımızı attık. Kalecimiz günündeydi. Onun sayesinde de maçı kopardık. O yüzden mutluyuz yani kazandığımız için. Rakip takıma başarılar diliyorum. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok güzel maç çıkardılar. Hayırlı akşamlar.
Biz de Akıncılar bin dört yüz elli üç ve Uncles F K'ya teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.